Selamlar terazi burcu, hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. İnşallah iyisin. Nisan ayı bakımı. Bakalım Nisan ayı özetinizi geçelim. Açıyorum, kaldırıyorum. Güzel sıçrayışla ileri doğru bir adım atacaksın. Bir de uğur böceği gibi geldi. Şansın dönüyor diyebiliriz. Yukarıda bir şimşekler çakıyor. Korku odaklı bazı düşünceler geliştirmiş olabilirsin. Kendine gel. Birazcık iç dünyana dön. Birazcık sessizliğin tadını çıkar. Kabuğuna çekileceğin bir zaman olabilir. Yani yer yer bu kabuğa çekilme sana iyi gelecek diyelim. Yani bu da tabii tek başına her şeyi kapatıp sosyal ortamlardan şundan bundan el ayak çekmek değil tabii ki de. Yani yer yer buna ihtiyacın var. Ve o şimşeğin ama arasında bir kuğu gibi de bakar mısın? Yani kötü yorumladığın bir şey iyi gelebilir. Umudunu kestiğin yerde yeşillenecek olan dalların var gibi. Bir de kalpten kalbe bir bağının söz konusu olabileceğini hatırlatalım. Yani sanki gerçeğin tam sırası gibi bazı gerçekler sizi şaşırtacak. Yani öyle ummadığın bir şey, ummadığın taş baş yarıyor. Ama kötü anlamda değil. Yani sen ondan o yardımı, o şeyi beklemezken ya da o halleri, o sözü, o adımı, yani bunlar inşallah kendiliğinden gelebilir. Seni de şaşırtabilir. Bir kurt uluyor. Bak. Kurt ulumaz. Kötü değil. Yüksek bir gücün elde edilebileceğini vurguluyor aslında burası. Yüksek bir güç elde edebilirsin. Nefes alabilirsin. Yükselebilirsin. Etrafındaki her şeyi o ulumayla birlikte yok etmişsin. Bak sağında solunda hiçbir şey kalmamış. Yani senden çekinecek rakiplerin var. Eleyeceksin rakiplerin varsa da. Böyle bir görüntüyle Böyle bir görüntüyü böyle yorumladık. Maymunlar var. Birazcık bazı tehlikelere karşı, hırsızlık, çalınma vesaire bunlara karşı dikkatli olun. İki kişinin arası bir sebepten bozulduysa ve o sebep bilinmiyorsa o iki kişi tarafından belki bilinecek artık. Yani şundan dolayı şöyleymiş, böyleymiş öğrenilecek ve belki öğrendikten sonra durum değişikliği olabilir bu iki kimse arasında canım. Böyle görünüyor. Pişmanlık var. Pişmanlık var içinde, dışında. Ama yapacak bir şey yok. Kendini affet. Başkalarını affet. Bu şekilde rahatla. Yapacak bir şey yok. Üzgün bir kalp var şurada, beyaz, görüyor musun? Eline de mendil almış, ağlıyor kalp. Ama bu senin kalbin aşağıda. Bu başkasının kalbi. Senin için üzülen, senin için hissiyatlanan birinin duyguları. Yani işte keşke böyle olmasaydı şeklinde bir düşüncesi var birinin bu aralar. Barış yapmak isteyecek olabilir. Mesafe kat ediyorsun. Artık istediğin yöne doğru güzel hareketlenmelerin görünüyor. Yerinde saymıyorsun. Evet, şöyle bir de şu tarafa bakayım canım. Mendiliyle ağlayan kalp dikkat çekici. Evet. Bir oltayı atmışsın bir yere. Oltayı çıkarttığın yerde telefon var. Haber almak istediğin birinden haber alacak olabilirsin. Bir de alt tabağımıza bakalım. Evet, şöyle bakıyoruz. Bakın şeytan kıyafetli bir şey. Şöyle bir şey avlamış, getiriyor, ağzından tutmuş gibi.
Onun da eteğine kapanan başka biri var. Şimdi çok değişik çalışmalar oluyor gibi olabilir böyle. Yani bu iyi gelmeyen, tehlikeli belki girişimlerden de bahsediyor. Geri çekilmende fayda var. Biri birinin eteğine kapanmış yardım istiyor. H, Y, T, A harfleri olan bir kişiden olabilir. Aslında şöyle bakacak olursak doğru yerden destek arayış içerisinde olun. Doğru yollardan arayış içerisinde olun. Her kimsenin kapısı çalınmaz. Her kimseden bir şey istenmeyebilir. Yanlış uğraşılar bırakılacak gibi. Ama şeytan enerjisinde de tutku çok fazla olur. Ateş, arzu enerjisi çok fazla. Bunu da söyleyebiliriz. Belki seni sürükleyici olan şeylerin tutkuların gibi. Bir balonun da yükselmiş. Yani sanki bir rüyanın gerçek oluşu. Belki de bir hayalin gerçek oluşu gibi. Böyle hissettiriyor burası. Sabır ve dikkat gerektiren durumların var. Yani birazcık sabırlı olmanda fayda var. Çok aceleci ve çok sabırsız olmamalısın. Böyle birinin de gerçek yüzünü göreceksin. Onu söyleyeyim sana. Zaten çoktan bitmiş bir dava ama sen halen iyi niyetini koruyorsun. Artık gözünü açıp uyanmanın vakti geldi. Evet, yer taşınma, durum değişikliği de gündeminize gelebilir. Yorumumuzu yaptık. İyi güzel şeyler görün. İnşallah yaşayın. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Nisan ayı bakımımızı tamamladık. Yorum bekliyorum canım. Hoşça kalın.